Tan tan tarariram tararariri da da tam tam tiri da dam. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize güzel bir oyun çıkarmak için nereye atlıyorum? Okula. Okulda ağız, yüz, burun, kırın her şeyi dağıtacağım arkadaşlar. Her şeyi dağıtacağız. Hadi bakalım. Gelen var mı? Önce gireceğiz. Hemen helikopterin oraya doğru ineyim. Helikopterin oraya doğru iniyoruz. Hoppa şuradan hemen- lan nereye düştün? Al şunu. O V S S, V S S severim. V S S. Var mı gelen? Var mı gelen? Aha indi oraya bir kişi. Oraya bir kişi iniyor. Oraya iki, üç, dört derken. Oo burada ne varmış? M yüz otuz dört, M yüz otuz dört tara baba Allah. Tara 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 ağzını yüzünü kır. Ağzını yüzünü kır. Şunun da sık. Şuna da sık. Sık hepsine sık lan. Doğru hepsini. Doğru hepsini haşat et. Haşat et hepsini. İki kişi aldık. Sakin oluyoruz. Şu an sakinim. Şey, ona helikopter mi? Lan lan nereye götürüyorsun lan helikopteri? Aha orada lan ne yapıyorsun sen? Sen ne zaman geldiniz oğlum siz lan? Lan ne diyeceğimi unuttum hemen. Oo hemen hemen hemen. Şöyle. Abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Ben bunları alırım. Ben bunları alırım. V S S'de aldım mı bunları alırım. Şimdi oh, oh Tokiler tarafında var birileri. Çok ses var. Sağda solda ortada. Sen sürün, sen sürün, senin adamın bir gelsin. Arkamdan sıkan var. Bak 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 o da geldi. O da geldi. O da geldi. Tabii. Var mı başka gelen? Var mı arttıran? Var mı arttıran? Arka tarafta birileri var. Aa, o M dört yüz on altı abime bak be neler almış. Geliyorlar üf geliyorlar. Ordu geliyor. Hı, sen ne yapıyorsun orada canım? Sen ne yapıyorsun orada? Lan, lan, ne oldu? Alamadım. Alamadım. Aha. Gitme gitme ölürsün. Nereye kaçıyorsun? Kaçtı.
Hala koşuyorlar ya. Bunlar bu kadar... Aa, mermim bitiyor. Bunlar bu kadar nereye koşuyor? Bak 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 bak. V S S, V S S, V S S. Hoppa. Hop. Sen sen hoppa. Helal olsun. Gel kardeşim benim. Hoppa, aha orada. Gördüm sağdan üstten. Hemen mermi alalım. Hemen al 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 şu mermiyi al. Al mermiyi. Sağımda. Sağımda dikkat dikkat. Hoppa, nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun sen? Arkadaşına mi gidiyordun? Artık gidemiyorsun canım benim. Gidiyor. Evet, evet, evet. O. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Hmm. Bak bak. Oha, beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Hemen yerimizi değiştirelim. Sık sık. Sen arkamdan sıkmaya devam et. Sen bana arkamdan sıkmaya devam et. Ben biraz bir yerden mermi bulursam o zaman sana soracağım. Sen biraz arkamdan sıkmaya daha devam et. Bu ne? Olmaz. Şurada dikey tutamak alalım, lazım olacak. Sık sık sık. Siz sıkmaya devam edin. Şöyle bakıyoruz. Bir şey yok. Şurada hologram görüş. Oh, altı x mi o? altı x severim. Çok yakışıyor bana. Hemen devam edelim abi. Devam edelim. Uçak. Uçak bey. Oo, fişek. Fişeği de severiz. Üf üf, hala füze atıyor. Ah. İşte fişeği aldım. Lan helikopteri aldık. Helikopteri aldık. Ne yapacaksın helikopteri, getir buraya. Ne yapacaksın helikopteri? Oo, orada solda bir adam gördüm sanki. Hoppa hop. Ne oldu lan? Lan lan lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Gel gel. Gel takip et. Bakın şimdi sizin beyniniz nasıl yanıyor. Şimdi sizin beyniniz nasıl yanıyor abi. Devam et. Takip et. Bak buradayım, burada. Buradayım. Hoppa. Şimdi bakın neler olacak onlara. Bakalım bu taraftalar mı? Bu tarafta yok. Sağ. Sağ. Tamam. Tam önüme çıkacak şimdi. Tam önüme çıkacak. Hoppa. Şimdi bak bak. Nerede bak. Buradayım lan. Aha, diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Sen bak bak. Ha, bunlar mı? Bunlar. Oğlum siz manyak mısınız lan? Buradayım lan. Lan niye yukarı bakıyorsunuz lan?
Şuna da bakalım. Mermi yok. Mermi yok. V S S var ama. Mermi yoksa V S S var. Şuralara bak, buralara bakalım. Bak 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 hoppa hoppa hoppa. Oradan geçelim, oradan geçelim oraya. Var mı başka? Aa, bir ses daha aldım, bir ses daha. Aa, var burada. Bur Al! Al bunu. Al bunu ahlaksız seni, beni takip ediyor ya. Beni takip ediyor ya. Bot muydu o? Bot da herhalde. yetmiş yedi mermi hala devam etmekte. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bak bak bak, sağa sola bak. Hoppa. Burada kimse kalmadı gibi ya. Burada kimse kalmadı gibi. Şunu da alalım. Devam edelim. Şuradan geçtik geçtik. O, o, o ses var, ses var. Bir ses var, bir ses var. Hop. Gel bak. Tırırt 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 tırırt. Kardeşim. Görüşür. Ah işte. Botun gözünü seveyim ya. Botun gözünü seveyim ya. Gidelim Toki tarafına. Bakalım burada bir çatışmalar duyuyoruz. Geç baba geç, koş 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 koş. Nerede o? Nerede o? Biraz ses alıyordum az önce. Var mı kimse? Şu tarafa bakalım. Ah, orada koş. Tak. Canım. Kardeşim. Mermimi bitirme. Bayıldı. Bayıldı. Kim bayılttı onu? Diğeri mi? Ben mi bayılttım? Göremedim. Kim bayılttı? Lan nereye gittin lan? Yok oldu adam. Şunu tek tek alabilir miyim? Tek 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 tek. Tak. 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 İşte bu. on. Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Sağda sağda sağ. Bak bak. Sen kime sıkıyorsun? Sana da tek tek. Sana da tek tek. Mermim değerli o on bir. Sen sen hop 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 hop. Kardeş geleceğim oraya. Geleceğim yani, kurtulam. Lan sol taraf sıkıyor. Sol taraf. Nerede o? Tepede. Tepede. Buradan zor zor. Zor var mı başka? Şu ne yaptı? O koşmaya devam ediyor. Yanaşayım biraz ya. Yaklaşalım biraz. Siz yiyin baba birbirinizi. Yiyin. Sizden kalanı paramparça edeceğim. En iyisiniz, en iyisiniz kalsın. En iyisiniz, iyiniz. Cümleyi kuramıyorum ya. Hangisi en iyiyse o kalsın bakalım. Hadi bakalım. Oo, buggy geldi. Buggy, buggy bekle beni buggy. Solda adam. İşte bu be. İşte bu be. Nerede? Sağdakini şimdi gidelim. Önce bir alalım. Solda ses var. Sağdaki. Karşımda, karşımda. Hoppa. Kardeşim görüşürüz. Tepede bak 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 nasıl sıkıyorlar, bak bak. Geleceğim. Biraz mermi lazım bana. Şimdi biraz mermi daha aldık.
Bekle. Hazır mısın? Onu, araba sesi aldım. Araba sesi var. Bu tarafta. Sağ tarafımda. Şöyle bir şuraya doğru bir geçelim. Bir geçelim. Bekleyeceğiz biraz. Bir ses alayım. Sağ taraf durdu. Bir sol tarafa bakalım. Bunlar hala sıkıyor. Hadi neredesiniz? Ah, hop buggy nereye gidiyorsun? Buggy! Buggy! Buggy dur. Çok sekti ya. Niye çok sekti? Neredesiniz abi? Ah, sağdan aldım ses. Gel. Bak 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 geldi, bak bak. Dikkat dikkat. Bak, bak, çakal. Gördüm seni. İki, iki, diğeri de soldan basacak. Soldan mı gelecek? Bakalım. Bak abi. Hop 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 orada. Gördüm oğlum seni. Seni gördüm oğlum. Seni gördüm. Biraz daha gel. Kovala beni. Kovala. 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 Arkalayalım mı? O şöyle bir. Allah. Allah. Yavaş yavaş hayvan. Biz siz... Gel adamını. Gel gel. Bak bana geliyor. Al lan. Al lan. Son anda. O ne? O ne lan? Orada biri daha var. Orada biri daha var. Hemen onu da alacağız. Hemen olacak. Basmaz değil mi? Ne yapıyor o? Bot mu? Bakalım. Çıkıyor. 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 Hop. Kardeşim. Hepinizi lobiye uğurluyoruz. Hemen diğer oyuna girin. Zaman kaybetmeyin. Birbirinize küfür etmeyin. Bağırmayın. Sende neler var? Koşturmaya devam. Koşturmaya devam. Koş baba, koş baba. Bak. Hoppa. Ağrı kesici, ağrı kesici. Nerede bunlar? Gitti. Bageli vardı, o gitti. Bunlar az önce öldürdüklerim. Ses, araba, araba, ara, buggy mi o? Buggy herhalde. Aynen, bagili geri mi geldi? Bagili! Geri mi geldin? Gel kardeş. Basayım mı? Benden haberleri var mı ki? Ben gidiyorum baba. Gidiyorum. Gelin lan buraya. Gel lan. Lan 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 ne oluyor lan? Allah. Lan sıkıştır. Al. Ya Rabbi. Abi nasıl böyle aptal olabilirim ya?